içeriğim var. Parkur falan yaptıracağız inşallah. Yani yaptırıyoruz şu an, işlemler var. Parkur yaptıracağım. TikTokçu ve YouTube'cu kardeşlerimiz yarışacak ya da kız erkek. Yani bir şekilde yarışacağız. Çok eğlenceli her şeyi düşünüyorum. Böyle eğlenceli olan her şeyi düşünüyorum. Selina Minta. O kim? Semira Minta değil mi? Selina Minta mı? Bir dakika, benimki dört köşeli biraz da. Bana yazmayın oğlum böyle <laughs> şeyler. Bak. Çete ne yazıyorlar? Söyleyeyim mi? Şu an anladığım için yazmıyorlar.
Yazmıyorlar.
Gel kulağına söyle.
Oha yani.
Gülsem mi? Ağlasam mı?
Ben de.
Halimize bak. Millet en özelimize kadar biliyor. Gerçekten biliyor. İşte bu yüzden TikTok kalitesiz bir uygulama.
Şaka mı aslında yani?
Dı. Önceden öyleydi. Arkadaşlar Berkay geldi falan yazmayın. Berkay gelmez yayına. Yani boşuna troll yapmayın sanki, ne diyorsun? Harbiden gelmiş. Seni şöyle yayından çıkaralım Berkaycığım. Görüşürüz. Öyle korudum diye, onu yaptım diye falan gelip bana hediye atmayın. Ben doğru neyse onu söylüyorum. Kimseye böyle bir yanaşma çabam falan yok. Yanlış anlamayın lütfen. Yani o engeli ben seni yayında korudum diye kaldırıp girme yayına. Onlara benden bahsedecek mi? Boş çek düzen! Yoklama alacağım. Almıyorum yoklama.
Barış Arduç'la görsek seni falan yazıyorsunuz. Bak kudurtmayın beni, yazmayın. Yazmayın, çok heyecanlanırım. Eğer var ya bana desinler ki Buse Korkmaz, Barış Arduç'la bu diziden teklif geldi, Barış'ın çorabı olarak oynayacaksınız deseler, sete giderken kalp krizi geçiririm. Gerçekten.
Buse ben görünmüyorum değil mi?
Hayır. Duydun ne dedim?
Duydum duydum. Ay. Pardon.
Gerçekten sete gidene kadar kriz geçiririm. Ölür ölür tekrar dirilirim ama çorabı olarak da oynarım gerçekten. Olgu, çok teşekkür ederim.
Aşkım gerçeği varken neden çorap?
Öyle değil. Dedim ki gel Barış Arduç'un çorabı olarak oynayacaksın deseler.
Tamam. Ben de şey diyorum gerçeği de oynarsın.
Ya anlamadı ki Dilan, Dilara'nın da I Q'su gerideymiş arkadaşlar. Yani demek istiyorum ki hani bırakın aynı dizide oynamayı. Çorabı olarak oynatsalar kriz geçiririm.
Tamam orayı anladım.
beş milyon oldun yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben beş milyon uzun zamandır <laughs> oldum. Olgu, teşekkür ederim. Olgu tüm yeni gelen hediyeleri üstümde denedi. Öznur nerede yazıyorsunuz? Arkadaşlar Öznur'un annesinin biraz sağlık problemleri var. Öznur şu anda onunla ilgileniyor tamamen. Lütfen dua edin olur mu siz de annesine? Allah korusun. Ya bir şey olacağından değil. Ufak tefek problemler tabii ki. Ama lütfen siz de dua edin. O yemek öyle yapılmaz. Tamam sen bildiğin gibisini yap. Ben yanlışını yapayım. Biz yiyoruz. Sen mi yiyeceksin? Yok. Olgu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar elimde iş var. Şu an telefonun ekranını elleyemiyorum. Ayrıca ben tek başıma yayın yapıyorum. Niye onu al bunu al yazıyorsunuz?
Evet ya.
Onlara benden bahset. Çek bir nefes. Ne yemek yapıyorsun? Patates sulusu. Sulu patates. Şimdi beraber yapacağız. Şu köfteleri sıkayım.
Dilara da işte mutfağı topluyordu en son. Şimdi süslenmeye başladı. Neden bilmiyorum. Galiba size video çekmeye geliyor. Şurada bir tane cips var. Hiç denemedim. İlk kez deneyeceğim. Ama diyetteyken aldım. Dedim ki bir taneden bir şey olmaz. Bir kere denerim. Takipçilerim için her şey tabii ki. Lütfen. Siz her şeyden önemlisiniz. Sonra yemem daha dedim. Beraber deneyelim mi şimdi onu? Hiç denemedim bugüne kadar bu arada gerçekten. Bunu buzluğumuza, buzluğumuza. <laughs> Ellerimi yıkayıp geleceğim. Dilara. Johnny. Ne? Yok gözükmüyorsun sevgilim.
Buse bir gel acil bir şey söyleyeceğim. Çok acil.
Ne?
Gel çok acil bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum bekle. Arkadaşlar geliyorum, cipsi deneyeceğiz beraber. Bekleyin. Gerçekten aptal bu kız. Dilara hadi gel hızlı hızlı. Evet. Bu cipsten aldım. Hadi deneyelim. Durun lütfen lütfen, heyecanlandırdınız beni. Evim niye karanlık ya? Hiç ışık yakmıyoruz bu evde. Galiba elektrik faturası <laughs> gelmesin diye. Az gelsin falan. Selam dolap, selam mutfak. Bakın bu böyle bir şeymiş. Burada sosu var. Bu cips ters dönmüş ama ben bunu hazırlayayım. Görüntüsü güzel olsun bari. Bana oy sana kurban olurum yazmış biri. Gerçekten çok fazla tatlısınız. Siyah saçına ne zaman dönüyorsun? Arkadaşlar <laughs> inanır mısınız? Hiç dönmek istemiyorum. Sadece sizin için döneceğim işte. Siz çok istiyorsunuz, sizi kıramıyorum. Hamarat yenge derken yenge değil, abla ya da kanka de kardeşim. Yengen kim senin? Yenge miyim ben? Böyle bir şey. Bir tane yiyeceğim söz. Olgu teşekkür ederim. Olgu yardırıyor. <laughs> beş nokta bir mi olduk? Yine heveslendirip beni ortada bıraktınız. Ama beni buradan takip ederseniz beş milyon beş nokta bir olabiliriz.
Buna böyle batırıyoruz. Bu kahve. Bak yemeyeceğim. Olgu. Olgu çok teşekkür ederim ama bir tane daha mı yesem tadını anlayamadım. Hmm. Al işte. Bak. Dört oldu falan, lokmamı mı sayıyorsunuz? Size hiçbir şey demiyorum. Yemiyorum. İçin rahatta kalırsın senin. Yemiyorum. Yemiyorum.